Şimdi R içerisinde yaptığımız büyük manipülasyon işlemlerini Python'a çeviriyoruz. Burada yer alan, şuralarda yer alan M L dataları kullanıp bu M L dataları üzerinden lojistik regresyonla prediction'lar yapmayı planlıyoruz. Şimdi lojistik regression'a girmeden önce R environment'ında bulunan, şurada örneğin burada bir R environment var. Burada bir Python environment var. Dolayısıyla iki farklı nokta burası. Bu iki farklı noktadaki dataları veya fonksiyonları birbirine bağlamak için şöyle yapılar kuruyoruz. Bu yapılar bu iki environment arasındaki köprüleri kurmakta. Bakın D F değişkenin üzerine atadım. Bu şekilde kurdu. Benim ulaşacağım, ilk adımda ulaşacağım M L data var. Artık ben Python kodları yazıyorum. Diyorum ki M L datalarda yer alan, işte örneğin Tesla için şöyle bir diyeyim. Tesla'yı bu şekilde tuttum. E, artık, e, Python environment'ın içerisindeyim ve machine learning modellerimi burada uygulayacağım. Şimdi D F temp diyeyim buna. Sonrasında D F temp, e, pin bir describe'ına bakalım. Temp'in bir describe'ına bakalım. Şöyle hatta şunu ben şöyle alayım. E, şimdi burada normalde alması gereken, e, bağımlı değişkeni decision'ı almadı. Neden almadı? Çünkü o numerik bir değişken değil. Onu da bir güncelleyelim hemen. Diyeceğiz ki bunun decision'ı decision eşittir D F temp pin decision'ının s-type'ı integer olanları üzerine atadım. Şimdi describe dersem decision'ı da sayısal olarak nitelendirip ilgili, e, tanımlayıcı istatistikleri ortaya çıkardık. Tamam. Şimdi bundan sonra veriyi bir, e, parçalayalım. Veriyi parçalamak. Ne diyeceğiz? Yine Python açıyorum ve diyorum ki benim y değişkenim D F temp'in e, içerisinde yer alan dec değişkeni. Benim x'lerim de aynı D F temp'in drop dec edilmiş. Tabii ki axis bir hali. X'e bakıyorum. Y'ye bakıyorum. Y'ye bakamadım. Çalışmamış. Heh. Y'ye de baktım. Integer. Okey. Şimdi burada şöyle bir problem olabilir. Şu Y'ye bir gidelim. Hatta orada bu gitmeyelim. Direkt burada gidelim. Y nokta value counts diyelim. Şimdi burada bir dengesiz veri problemi var. Bu dengesiz veri problemini e, problemiyle başa çıkmak için farklı yöntemler uygulanabilir. Biz burada downsampling işlemi yapacağız. Ne yapmayı planlıyoruz? Downsampling ile e, dengeli veri seti. Bir de bunu neden yapıyoruz? Bunu da konuşmak gerekir. Şimdi e, overfitting diye bir problem var. Overfitting problemi şudur. Burada sekiz yüz iki tane gözlem var. Burada iki yüz yirmi sekiz tane var. Şimdi bu model sekiz yüz iki kere bunu deneyimlerken iki yüz yirmi sekiz kere bu sıfırları deneyimleyecek. Dolayısıyla sekiz yüz ikiyi daha çok öğrenecek. Yani bir şeye bir demesi ihtimali dört sıfır demesi ihtimaline karşı daha yüksek. E ben bunu bir dengeli yapıya getirirsem, birleri ve sıfırları aynı e, sayıda tutarsam benim için daha e, tutarlı sonuçlar verir düşüncesiyle bunu bir downsampling problemine çeviriyorum. Majority diyorum. D F majority eşittir D F temp'in içerisinde D F temp'in içerisinde dec değişkeninin bir olanları. Yani majority çok olanlar. Minority sıfır olanlar, az olanlar. Yani ne yapıyorum aslında? Parçalıyorum. Bir sonraki adımım ne? Majority'ye downsampling işlemi uygulayacağım. Downsampled eşittir resample. Neyi resample edeyim? Majority'yi. Replace edeyim mi? Yerine koyayım mı? Koyma. Şöyle küçük yazalım. Kaç tane alt sample olsun? Şu kadar.
Ama galiba bunun paketini yüklemediğimiz için muhtemelen bize kızabilir. Bakalım. E, random state resample'ı bulamadı. Pardon. Ben Python environment'ında yazmıyorum tabii ki. Şimdi bir çalıştıralım. Tamam, gelmiş. Ee, bu geldikten sonra artık downsample edilmiş ile minority'yi concat'le bağlayacağız. P D concat ile ne ile neyi bağlayayım? Minority ile şunu bağla. Concat değil tabii, concat. Bunun adı D F downsampled olsun. Ee, bunun da bir value count'una bakmak gerekir. Ee, value count, evet, deck'in value count'una bakacağız. iki yüz yirmi sekize iki yüz yirmi sekiz, okey. Şu anda downsample edildi. Artık e, lojistik regresyon için hazırız. Şimdi lojistik regresyon standart bir e, kullanımda olan bir regresyon. Bir e, metrikleri de bir indirelim. Scikit-learn'den metrics as metrics Python. Hı. Şimdi log r diyeceğim. Logistic regression diyeceğim. Model nesnesi random state random state eşittir sıfır. Model nesnesini oluşturduk. Model eşittir log r nokta fit x ile y. Benim bağımsızlarım x'te, bağımlım y. Tamam, model nesnesini oluşturduk. Python. Modelimizi kurduk. Tahmin yapıyoruz. Python. Ee, model nokta predict ama neyi predict et? Proba'yı. Proba'yı predict et. Yani probability'leri predict et. Hangi datadan? Bunlardan. Şimdi Bu sıfırları, sıfırların olma olasılığını verir. Bu birlerin olma olasılığı. Bunun satır bazı toplamları birdir. Biz bunlardan bir tanesini alsak yeter. Örnek şu. Bu birlerin olması olasılığıdır. Biz bu olasılıkları neden hesaplıyoruz? Birazdan göreceğiz. Ypred prob. Okey. Şimdi matrix'in içerisinde e, R O C curve fonksiyonunun içerisinde e, R O C curve için gerekli olan komponentler vardır. Bu komponentler şunlardır. Şimdi bu fonksiyonun çıktısı üç tane return. Bu üç tane return şu. F P R, false positive rate, T P R, true positive rate, threshold. Tamam. F P R, T P R falan. Bunları ortaya neden çıkarıyoruz? Şimdi buna bakacağız. Şimdi true positive rate burada Y e, indisinde. False positive rate de burada. E, bu olasılıklar gezegeni şu. Olasılıklar gezegeni belirli bir threshold değerine göre yukarı veya aşağı yuvarlanır. Yani ben e, örnek veriyorum, bir tane threshold değeri atadım. Mesela bu, burada threshold değerleri var. İşte şuradan başlıyormuş. Şuraya kadar gidiyormuş örnek. Şimdi bu olasılık gezegenini belirli bir threshold'a göre yuvarlamak istiyorsak eğer, örnek şu sıfır nokta altı. Ben buna göre veya sıfır nokta kaç diyelim? sıfır nokta altmış yedi diyelim. Şimdi bu sıfır nokta altmış yedi ise sıfır nokta altmış yedinin altını, pardon sıfır nokta altmış sekiz diyelim. altı yüz seksen bir diyelim. E, sıfır nokta altı yüz seksen birin altını, yani bunu ve bunu aşağı yuvarlar. altı yüz seksen birin üstünü yukarı yuvarlar bu şekilde. R O C curve sıfırdan itibaren her bir adımda thresholdları belirleyerek bu ayrışım gücünü hesaplar. Nasıl hesaplar? Şöyle. Der ki threshold, örnek threshold şu olduğunda Şu olduğunda e, sıfır ve birler oluştuktan sonra Confusion Matrix içerisinde gerçek değerlerle bu yuvarlanan değerler karşılaştırılır. Elde edilen sonuca göre true positive rate, false positive rate'ler ortaya çıkarılır ve her bir adımda şu noktalar oluşur. Bunların, bunların hepsi birbirine bağlı. Bizim için en iyi nokta şu nokta olabilir. Neden? Bura, bur, buranın en küçüğü, buranın en küçüğü, buranın da en büyüğü. Buralarda bir yerler olabilir. Örnek veriyorum. Şimdi biz bunu otomatik olarak yapıyoruz Python'da. Matrix nokta A U C. A U C'u da hesaplıyorum. F P R değerleri var. T P R değerleri var. A U C değerim sıfır nokta altı yüz seksen bir. Burada mesela verir normalde A U C değerini. Nerelerde? Mesela buralarda vermesi gerekir. Şansımız yaver gitseydi verirdi. Örnek veriyorum. E, area demiş. Area'nın altında kalan alan aslında. Bakın burası çok bire yakın. Burası çok optimum seviyelerde sıfır nokta doksan altı değerleri var. Bizimki de sıfır nokta altmış sekiz. Yani bizimki de birazcık şuralarda. Görselleştireceğiz bunu birazdan. Şimdi buraya kadar her şey okey. Bu videoda buraya kadar olsun. Buradan sonrası e, hem görselleştirmeleri içersin, hem Logistic Regression için o Confusion Matrix'ini çizdirelim. Videoda çok uzamasın. Şimdilik bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.